Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de nefis bir poğaça tarifimle sizlerleyim. Puf puf yumuşacık bir poğaça yapacağız. Hemen dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Klasik su bardağı ölçümden bir su bardağı sütümü kabımın içerisine ekliyorum. Bir su bardağı da suyumuzu ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı şekerimiz var. Bir pakette instant mayamızı ekleyip şöyle bir hafif karıştırıyorum. Mayamızla şekerimizin erimesi için sütümüz, suyumuz ılık olacak. Karıştırdıktan sonra hemen bir çay bardağı içerisine sıvı yağ ekliyorum. Burada beş su bardağı unumuz var. Yumuşak ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Poğaçalarımızın yumuşacık kabarması için şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Spatulamla şöyle hafif karıştıracağım. Sonrasında elimle yoğuracağım. Şöyle birazını kabımın içerisine bırakacağım onu. Spatulamı çıkarıp yoğurmaya devam edeceğim. Toplamda beş beş buçuk su bardağı arası un kullanacağız. Malzemelerimi açıklama kısmına yazıyorum. Videomun oraya da bakıp yararlanabilirsiniz. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz, beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. beş su bardağı unumun hepsini ekledim. Ben hemen şöyle hamurumu güzelce yoğurdum, toparladım arkadaşlar. Şöyle bir düzeltip üzerine bardağımın dibindeki kalan yağı şöyle damlatıp üzerini kapatıp oda ısısında mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Hemen şöyle üzerine açıyorum. Görüyorsunuz. Şöyle bir havasını alıyorum. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız dediğim gibi o kadar güzel olacak. Hemen şöyle tezgahımın üzerine indirip havasını bir alıyorum. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Şöyle bir elimle düzelttikten sonra pastanedekiler gibi büyük büyük bezeler tutacağım. Görüyorsunuz hamurum çok güzel yumuşacık olmuş. Hemen şöyle bezeleme işlemini yapıyorum. Hemen bezeleme işlemi yaptıktan sonra ben şöyle peynir kullanacağım arkadaşlar içerisine. Şöyle hemen bezelerimden birisini alıp ters çevirip elimle açıyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak. İçerisine peynirimizi yerleştirip hemen şöyle elimin yan kısmıyla şeklini veriyorum. Kenara alıyorum. Tekrar aynı diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum ben. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Şeklini verip kenara alalım. Hemen şöyle bir tane daha yapmak istiyorum göstermek. Hamurumuz oldukça yumuşak. Dediğim gibi hamurumuz ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız da bir o kadar yumuşak olacak.
Bu şekilde şeklini verelim. Poğaçalarımın hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar hemen üzerine kapatıyorum. Bir on beş dakika tepsi mayası için bekletiyorum. on beş dakika tepsi mayası geldikten sonra hemen şöyle üzerine açıp bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekleyip hemen şöyle çırpıp poğaçalarımın üzerine havasını söndürmeden sürelim. Fırınımı bu arada açtım, ısınıyor. Alt üst ayar yüz doksan derecede pişireceğim. Kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarımız pişti, fırından çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz, şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Dumanı hala üzerinde. Yumuşacık poğaçalarımız oldu. Şöyle bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardı arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.